Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir takipçim her videomun altına Ingram Micro bakar mısın, Ingram Micro bakar mısın diye yazmış. Normalde yapmayacağım bir şey. Özel hisse analizlerini katıl grubu hissemi analiz eder misin diye bir kısım var. Oradan yapıyorum. Borsaya yeni başladım vesaire demiş. Ben de boş vaktim var. Hafta sonu evde oturuyorum. Çay demliyorum. Çay demlenirken şuna bir bakayım dedim. Bu herhalde eski Armada arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu Ingram Micro olarak ismi değişmişti. Çok fazla bildiğim bir şirket değil. Beraber bir bakalım arkadaşlar dilimizin döndüğünce. İlk önce finansallarından başlayalım. Fiyat kazanç oranı yaklaşık 119.27 arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri Ingram'da 7.92, bilişim ve teknolojide ortalama 6.36. Düşüşe rağmen hala sektör ortalamasının üzerinde piyasa değeri, defter değeri. Piyasa değeri, defter değeri ne demek? Bir şirketin tüm patentlerini, mal varlıklarını, araçlarını, binalarını satıyorsunuz. Kasadaki parayla birlikte bunları birleştirip borçları ödedikten sonra kalan parayı, yani kılçıksız net parayı hisselere dağıtıyorsunuz. Piyasa şu anda bunun yaklaşık bu düşüşe rağmen 7.92 katını ödüyor. PEG rasyosu arkadaşlar, PEG rasyosu nedir? PEG rasyosu fiyat kazanç oranına farklı bir bakış açısı getirir. Ben FK'dan çok PEG kullanırım arkadaşlar. PEG'in FK oranı ile şirketin büyüme dinamiklerini kıyaslar diyor. PEG oranı bir şirketin fiyat kazanç oranı net büyüme oranına bölerek hesaplanır. Net büyüme oranı genellikle şirketinin beklentiler dahilindeki yıllık kazancı büyüme hızını ifade eder. Bir şirketin PEG oranı sektör ortalaması ve birden küçükse hisse senedi kazanç büyüme potansiyeline göre uygun veya ucuz kabul edilebilir. Bu durumda şirketin kazançlarına oranla hisse senedi fiyatı düşük olabilir ve yatırımcılar için cazip hale gelebilir. Bir şirketin PEG oranı sektör ortalaması ve birden büyükse hisse senedi kazanç büyüme potansiyeline göre buradaki rasyoya göre biraz pahalı kabul edilir. Bu durumda hisse senedinin fiyat kazançlarına göre yüksek olabilir ve yatırımcılar için daha az çekici olabilir diye bir açıklama yapılmış arkadaşlar. PEG rasyosu şu anda 5.7 arkadaşlar. Bilişimde 0.18, teknolojide 0.18. Şimdi son bir yıl içerisinde bu düşüşe rağmen Armada'ya yatırdığım 1000 lira yaklaşık 2949 lira. BIST 100'e yatırdığım 1000 lira 2462 lira. Dolara yatırdığım 1000 lira 1471 lira arkadaşlar. Mevduata yatırdığım 1000 lira 1150 lira. Bitcoin'e yatırdığım 1000 lira da 1395 lira olmuş. Genel skor 5 üzerinden 2.38 vermiş Firay. Verimlilik 5 üzerinden 3.5, likidite 5 üzerinden 2.75. Kaldıraç 5 üzerinden 1.5, karlılık 5 üzerinden 0.6, büyüme 5 üzerinden 3.5. Şunları tek tek okumuyorum arkadaşlar. Halka açıklık oranı %8.40. Şirketin gerçekten halka açıklık oranı harika arkadaşlar. Çok iyi. Finansallara geldiğimiz zaman Çeyreklik satışlarda %15.81'lik bir düşüş var. Yıllıklarda %29.26'lık bir artış var. Fakat sektör ortalamasının altında kalmış. Esas faaliyet karı sektör ortalaması %52. Ingram çeyreklikte eksi 5.91, yıllık trendde %153 artmış sektör ortalamasının üzerinde arkadaşlar. Esas faaliyet karı tablosu şirketin bu şekilde. İkinci çeyrekler genelde birinci çeyreklerin altında geliyor. Yalnız şu dördüncü çeyrekten sonra gerçekten esas faaliyet karı olumlu arkadaşlar. Çeyreklik net kar trendi, burayla ben çok fazla ilgilenmiyorum. Fakat barlarda bu şekilde arkadaşlar. Hasılata bakalım. Hasılat ne durumda, ne olmuş? Hasılat artıyor. 2022 12'de pik yapmış. Şu anda arkadaşlar hasılatlarda bir düşüş var. Brüt kar şurada bir pik yapmış. Şu an yatay diyebileceğimiz bir seviyelerde. Esas faaliyet karı. Esas faaliyet karı 2023 birinci çeyrekte pik yapmış arkadaşlar. Şu anda ufak da olsa seyrediyor. Fakat birinci ile ikinci çeyrekler arasında esas faaliyetlerde zaten bakın şuradaki barlarda görebiliyorsunuz. Pardon, burası mıydı arkadaşlar? Pardon, şurasıydı, evet. Esas faaliyet karı şurasıydı. Aynen. 1, 2, 3, özellikle dördüncü çeyrekler genelde 2022 için uygun gelmiş. Sektörel bir şey olabilir. İkinci çeyrek, birinci çeyreğin bakın burada da altında gelmiş. Üçüncü çeyrek yaklaşık birinci çeyreği yakalamış. Dördüncü çeyrekte burada bir patlama olmuş arkadaşlar. Bu dediğim gibi dönemsel de olabilir. FAVÖK'lere geldiğimiz zaman FAVÖK 2022 sonundan beri düşüyor arkadaşlar. Bilançolar kısmına geçtiğimiz zaman öz kaynaklar çeyreklikte %17.30 artmış, yıllıklarda %49.65, sektörel ortalama %56.63. Arkadaşlar zaten bilişimin bakın piyasa değeri, defter değeri yüksek. Yani yıllıklarda %56.63 öz kaynakları büyüyor. Fakat piyasa değeri, defter değeri gerçekten yüksek. Yani şu anda Türkiye'de bu şirketler büyüme olarak enflasyon, hani resmi açıklanan enflasyon oranını bile yakalayamıyor. Fakat genelde piyasa bu tarz kağıtları seviyor. Piyasa değeri, defter değeri yüksek oluyor. Fakat yıllık trendde yıllıklarda %50 getiren öz kaynak artışı olan bir firma hani sektör ortalamasının üzerinde fiyatlanıyor. Burası çok hoş değil fakat halka açıklık oranı düşük arkadaşlar. Şimdi teknik analiz kısmına geçecek olursak arkadaşlar bakın borsa, borsa, borsa. Şimdi şurada bakın bir Allah'ın kulu, burası işte Şubat 2022'de 4 dolar 10 sentti. Burası gitti arkadaşlar 49 dolar 29 sente, kimse almadı. Şu an düşüyor, alınır mı alınır mı? Herkes o kafada.
Yani arkadaşlar bakın şurada 50 dolar yatıran adamın şu anda parası 14 dolar 43 sent. Yani borsa maalesef iyi bir yer. Fakat arkadaşlar daha önce de söyledim, bakın haftalıklarda fitilli mumlar görmeye başladığınız zaman arkanıza bakmadan kaçın. Daha önce hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Haftalıkta fitilli mumları sevmiyorum. Günlüklerde çok fitilli mumları sevmiyorum. Hatırlıyor musunuz? Bakın günlük çok önemli değil ama yani şuradaki haftalık kapanışı gördün ya arkadaşlar, buradan sonra işte bakın fitilli mum görüyor musunuz arkadaşlar? Fitilli mum. Bakın haftalıklarda fitilli mum aklınızdan çıkarmayın. Haftalıkta fitilli mum olayını aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Haftalıklarda fitilli mum görüyorsanız işler değişebilir. Şimdi şirket şuradan şuraya bir kere arkadaşlar yüzde kaç düşmüş ona bir bakalım. Çok düştü, çok düştü diyor herkes. Şirket şuraya arkadaşlar %70.64 düşmüş. Son bir yılda ne kadar çıkmış ona bakalım Amerikan doları bazında. Ocak 2022. Hadi şuraya alalım. Ocak 2022'yi alalım. Burada da %293 Amerikan doları bazında primli gözüküyor arkadaşlar. Bakın Ocak 2022'den beri. Şuradan bakalım. Ekim 2022. Burada da hala Amerikan doları bazında %105, %106 neyse hala primli gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bakın bazı trendlerde aşırılıklar olabiliyor. Şimdi 3 aylıklarda şöyle bir yapımız var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle grafiğimizi büyütelim. Bakın. Birinci direnç, ikinci direnç. Buranın üzeri kırıldı. Tekrar buranın altına sarktı arkadaşlar. Şu bölgelerden destek aldı ve Allah ne verdiyse arkadaşlar yukarı gitti. Bakın Allah ne verdiyse yukarı gitti buradan. Aşağı yukarı 4 dolar 38 sentlerden burası söyleyeyim 2022 Ocak hisse senedi arkadaşlar Amerikan doları bazında, bakın Türk lirası bazında değil, aşağı yukarı 49 dolarlara kadar burada bir yükseliş yaptı. Normalde bakın normal bir piyasada dersin ki kardeşim şurası bir çanak. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurası 3 aylıklarda bir çanak. Ya kardeşim bu çanağı yukarı koysa 21 dolar 13 sentlerde zaten burada da benim gibi düşünen adamlar satış yapmış, görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Yani şurada işte şu bölgenin üzerinde olduğunu gören adam 6-6,5 dolarlardan 7 dolarlardan aldığı malı aşağı yukarı hani Amerikan doları bazında 1'e 3 kazandım deyip 21 dolarlardan burada vermiş. Fakat buradan sonra arkadaşlar ciddi bir hisse senedi yukarıya gitmiş, 49 dolarlara kadar gitmiş. Şimdi benim bildiğim bir şirket değil. Faaliyet raporlarını bilmiyorum. İşin açıkçası ne iş yapar bilmiyorum. Bu arada bir hikaye var mıydı yok muydu bilmiyorum. Bununla ilgili son hatırladığım, o da emin değilim arkadaşlar. Bu Armada'ydı. Herhalde bir firma aldı. Ondan sonra SPK'ya başvurdu. İsmini değiştirdi.
İçeride kalanlara öncelikle Allah yardım etsin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aylık ve haftalık imbalansları var. İmbalanslar bayağı aşağılarda kalıyor. Bakmak istemiyorum. Şimdi piyasa iki hal içindeydi. Birisi denge hali, yani balans hali, uptrend veya downtrend. Şunlar bakın imbalans mumlarıdır. Yukarıya doğru giderken şu bıraktığım mumlar da imbalans mumlarıdır. Şimdi buradaki imbalanslar alındı. Bizim burada aşağıda 10 dolar 37 sent 11 dolar 14 sent arasında bir imbalans alanımız kaldı günlüklerde. Ve günlüklerde bakın şöyle bir trend desteğimiz var. Bakın arkadaşlar şurası 2022 Mart'ta başlıyor. Birinci temas, ikinci temas. Şurası acaba bir üçüncü temas olur mu olmaz mı? Şimdi pazartesi günü buradaki hareket önemli, izlenmeli. Şuraya da hatta günlük bakıyoruz. Günlükleri alalım. Haftalıkta kalmış. Yani bu bölgeden bir yukarıya tepki verir mi vermez mi? Bunun izlenilmesi gerekiyor. Fakat arkadaşlar yani şimdi şu grafiğe benim diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bunu oturur izlerim. Chart dönmeden de hani ben burada kendi adıma söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü çok sert bir hareket arkadaşlar. Bakın aşağı yukarı 11 Ağustos 2023'te başlamış. 48 dolarlardan hisse bugün gelmiş 14 dolar 43 sentlere. Yani şurada en azından benim saatliklerde bakın şuradaki trendin yukarıya doğru kırıldığını görmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın alçak tepeler, alçak dipler. Bakın alçak tepeler, alçak dipler görüyor musunuz arkadaşlar? Alçak tepeler, alçak dipler, alçak tepeler, alçak dipler. Yani ben burada şuradaki destek bölgesinde normalde eskiden olsa şu penta faciasını yaşamamış olsam şuradaki destekte bir işlem alırım, altında stoplarım, tekrar bir imbalans bölgesinde denerim vesaire vesaire. Burası benim takibimde. Fakat arkadaşlar chart dönmeden, yani grafik dönmeden en azından bakın saatliklerde, 2 saatliklerde, 3 saatliklerde veya 4 saatliklerde orada bir periyot bakarım. Şimdi burada ben trendin tersine kendi adıma söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parasıdır, kendi kararıdır. Ben burada trendin tersine işlem açmam arkadaşlar. Ben izlerim burayı. Kenarda param var. Şu anda ana paramın %28 ile %31'i arasında borsada. Piyasa değeri, defter değeri sektör ortalamasına yaklaştı. İşte şey var, %8'lik bir halka açıklığı var. Yani şuradaki düşüş normal bir düşüş değil arkadaşlar. Yani sert gelmişti hatta aşağıya. Burada bir haber akışı gelecek diye tahmin ediyorum ben. Şimdi oradaki haber akışında tahmin edemiyoruz. Fakat birileri bu haber akışını aldı, belki satıyor arkadaşlar. Yani onu da bilemeyiz. Halka açıklık oranı güzel. Ben burada chart dönmeden yatırım tavsiyesi değildir. Kendi adıma arkadaşlar trendin tersine pozisyon açmam. Çünkü aşağıya doğru sert geliyor. Şu bölgede dediğim gibi bakın günlüklerde bir destek alanım var. İlla deneyeceğim diyen varsa da bakın arkadaşlar illa da deneyeceğim diyen varsa da birinci temas, ikinci temas şuraya dokunur. Burada alırsın, altında stoplarsın. Orada karar, para, takdir senin. Fakat haftalıklar ve aylıklarda aşağıda çok fazla imbalans alanı kalmış.
Trendinde bu kadar hisse varken yani ben trendin tersine kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. İşlem açmam. Bu sene ben bir penta faciası yaşadım. 2,5-3 ay bulanık sıçtım. Hani eskiden olsa ben severdim biliyorsunuz. Hani trendin tersi A desteğe gelmiş. Altında stoplarım, öyle yaparım, böyle yaparım. Benim çok canım yandı arkadaşlar. O yüzden artık kendi adıma trendin tersinde temel olarak çok iyi bir şey görmediğim zaman veya hissenin yeterince düştüğüne kafi olmadığım zaman, yani orta uzun vade o malı taşımaktan rahatsız olmayacağım düşündüğüm haricinde orada bir şey yapmam. Burada bir haber akışı gelebilir veya bir grup almıştır, kaldırmıştır bunu. Zaten arkadaşlar %8, %9, %10 neyse halka açıkta olan bir şirket. Adam karını etmiştir, satıyordur yani. Yapacak bir şey yok. Fakat dediğim gibi ben burada trendin tersine işlem açmam yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parası, kendi kararıdır. Durum bundan ibaret Ingram tarafında. Chart dönerse arkadaşlar halka açıklık oranı uygun. İlk bakacağım hisselerden bir tanesi de Ingram olacak. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.